İkisini de oynuyorum bu arada. Ben iki nakatlı da oynuyorum. Night Slash'le de oynuyorum.
Ben ona alışamadım ya. 3-4 maç attım da.
Aslında Lucario'nun Action Speed'ine çok benziyor. İyi o postdoc. Gitme tamam. Allah Dragonite aldım kanka.
Tamam, Dragonite aldın.
Çünkü takım
Şu anda ne lazım bize biliyor musun?
Buzzwole lazım bize. Çünkü takımda çok fazla kırılgan var.
Buzzwole lazım yani. Bize Trevenant lazım.
Sen bana Dragonite derken iyi oluyor. <laughs> Ben de Buzzwole.
Al al al. İstedin de almadın mı? Seni mi kıracağım? Seni kıracağım ama dişimi kırarım. Al. Bizim nickler de güzel ama etkin ha. Crimson1t, Midnight.
Crimson bir de benim Twitch'le aynı nick.
Benim nickimi Kaan koydu biliyor musun?
Yani Midnight değil mi? Aynen.
Aynen. O yüzden hani CH gitmiş olsa da Midnight'ı silmem ya. Ya da kendim de alıştım. Ne diyorsun?
Bence güzel ya MidnighttQQ. Güzel. Aynı şey gibi işte. Crimson1t 1T.
Aynen. Onu almayacaktım ama kusura bakma. Sen kaç kaç. Çok güzel bak, arılar da size kaldı. Geliyorlar ama 3 kişi geliyorlar. Hunter geliyor. Hunter geliyor. Kaç. Kaç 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 kaç.
Hı, gördüm.
Nasıl ya? Nasıl ya? Nasıl ya?
Alırsın onu alırsın.
Nasıl ya? İçeride adam var, o yüzden girmiyorum oraya.
Yok girme girme. Slowbro olmamış Allah'tan.
Al bunu da kardeş. Bana mı kaldı lan o?
Kes bunu. Harika bak, bunu da keseceksin şimdi. Harikasın. Mükemmel ya. Mük mük. Onun adı Kostok. Vallahi gördüm ama mesafe çok vardı.
Abi ben de lag başladı gene. Ben anlamıyorum bu oyunu ya. Nereye gittiğimi göremiyorum.
Çok kötü kaldım. Kaç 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 kaç. Harika harika. 7-20 arılar geldi bak, orta arılar. Kaçırma onları. Orası çok önemli. Yukarıyı korumamız lazım Eto.
Geldim.
Harika ya. Adam oynuyor baba. Tam canını doldursan Kostok. Bas bas bas, kapat. Kapat kapat, kurtarırsın bizi. Hop. Lan. Oo kral. Oo kral.
Ben base yapıyorum. Sonra o şeye gideceğim.
<laughs> Skill'in range'i yetmedi adamın.
Helal.
Lan. Ne oldu bana? Lag girdi.
Lag giriyor abi saçma sapan.
Cinderace geliyor. Cinderace geliyor. Güzel. Aşağı gidiyorum. Hoppa. Nasıl kaçtım ama ha?
Çok iyi.
İşte buna Buzzwole derler.
Üf. Gördün mü Meto?
Kanka jungle'dayım, göremedim bir şey ama güzel şeyler yaptığına eminim.
<laughs>
Çünkü Buzzwole oynuyorum.
Görmediğini ben de biliyorum. <laughs> Çünkü bazı olmuyor. Çünkü Allrounder.
<laughs>
Allrounder oynuyorum diye böyle düşünüyorsun. Bence. Yoksa bazı olan...
Yok. Buzzwole Buzzwole.
Okey.
Aha.
Adam beni adamın üstüne getirdi la.
Ulti attı lan.
O talon. Bak şimdi.
Lolo durduk yere ulti attı amına koyayım. Gereksiz. Sürüyorlar Gardo'yu. Yardım şeye.
Kes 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 kes. Zonluyorum. Harikasın Kostok. Aşağı gidelim. Bırak orayı.
Ya yeter ya, gelme. Ya Talon.
Bak kaslarıma. Bak kaslarıma bak. Gördün mü kasları? <laughs>
Öldüm kanka.
İşte bunlar steroid dolu değil kanka. <laughs>
Bende de kanat var kanka. Yüzücü kanadı var.
Bas.
Güzel. Aha misledi. Son anda dilden sattım.
Bak şimdi tam buraya birisi zıplayacak bak. Dur şurada. Otta dur.
Gel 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 gel. Ha, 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 ha.
Git lan.
Slowbro. Ulti attı gene bana. Gene ulti attı. Gene ulti attı. Ölüyorum.
Sonluyorum.
Ama canlarını çok azalttım. Gardo kesiyor şeyi, Rayquaza'yı.
Kesti. Tam zamanında kestin var ya. Harika olay ya.
Allah'ım
Rayquaza'nın buff'ıyla ölmedim. Hop. Gün pat çat.
Güm.
Yalnız bir şey söyleyeyim mi? Prime Buzzwole oyunumdu bence.
Abi Buzzwole diyorum işte ya. Allah Allah.
<laughs> Şeyi attım.
Boşuna mı diyorum?
Body barrier attım. Weakness Policy aldım. Biraz daha döveyim diye.
İyi yapmışsın. 0 puan bastılar lan diyeceksin. <laughs>
Oha.
20 kilo almışsın ha, helal olsun. Adamlar diye oynadı yanımızdakiler ama.
Kostok çok iyiydi.
Postok çok iyiydi. Eline sağlık.
Yani 20 kill Buzzwole. Daha ne olsun?
Çok iyi.
Daha ne olsun ya? Bunların fotoğrafını alıyoruz ki. İnanmayanlar var. Lar lar lar.
<laughs>
Ya arkadaş. Biz bu kasları değirmende yapmadık.